E, deprem olmaya başladığında önce normal bir artçı e, gibi değerlendirdik ama şiddetinin arttığını fark edince e, yapmamız gerekeni yaptık. Yani çök, kapan ve tutun. E, kapalı bir mekanda olduğumuz için e, güvenli olduğunu düşündüğümüz e, eşyaların yanında e, kendi güvenliğimizi sağlayacak şekilde depremin geçmesini bekledik. E, ardından e, daha güvenli bir alana geçip e, haberleri değerlendirmeye başladık. E, bu bölgede zaten bir şey olmadı. Yani çadır kentin olduğu kısımda bir şey olmadı. E, sahada şu anda e, koordinatör valimizle yaptığımız e, görüşmelerden e, bildiğim kadarıyla söylüyorum. Ekipler sahada, emniyet güçleri sahada, jandarma sahada denetimlerini sürdürüyorlar. E, daha çok panik haliyle e, kaçışırken e, düşme vesaire gibi yaralanma başvuruları var. E, bu buraya da on tane kadar vatandaşımız geldi. Civarda yakında köyler var çünkü. E, onlar e, söz konusu. E, o depremin yaşadığı, yaşattığı şoktan dolayı e, endişeye kapılıp panik atak tarzı vakalar var. Maalesef birkaç e, binada tekrar çökme e, bilgisi ulaştı. Onlarla ilgili e, ekipler çalışmaya devam ediyorlar. Sayın Bakanımız da e, bu açıklamaları zaten yaptı. E, şu an burada bir sorun yok. Zaten burada e, temel ihtiyaçların tamamı karşılanıyor. Sadece elektriklerden dolayı bir ısınma sorunumuz var ama e, bir süre sonra o da çözülecektir. Bizim ekiplerimizde yok. E, iki tane aracımızda hasar var. Onların e, A takımı tabir ettiğimiz ekibin konuşlandığı bölgede ve Enerji Müdürlüğümüzün konuşlandığı bölgede e, yandaki bir binanın duvarlarında e, meydana gelen e, yıkımdan dolayı araçların üzerine düşen e, bir takım enkaz var. Ama arkadaşlarımızda hamdolsun hiçbir şey yok. Onlar zaten binanın yanında değillerdi. E, ama bulundukları bölgeden onları buraya getirdik az önce. Yani etrafta başka binalarda olduğu için e, daha güvenli olduğunu düşündüğümüz bu kısma taşıdık onları da. Yaklaşık iki yüz kadar arkadaşımız vardı orada. Tam sayı olarak iki yüz yirmi üç arkadaşımız. Onların tamamını buraya naklettik. Onları çadırlara yerleştirdik. Ee, yarından itibaren de e, yine sahadaki görevlerine devam edecekler.